Arkadaşlar yine ben ve yine bir silikon daha. Bugün sizlerle birlikte e, şey yapacağız. E, süt ya da ya da sarelle ne isterseniz e, bu yapacağım şeyden ne isterseniz yararlanabilirsiniz. E, dediğim gibi yine silikon. Bu sefer uzun bir silikona ihtiyacımız var. Çünkü bu sefer yapacağımız şey yani olacak mı bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Öncelikle bu silikonu ikiye kat. Gördüğünüz gibi katladım ve daha, daha da kısaldı. Yine katlayacağım. Katladıkça kısalıyor ve bir kere daha bir kere daha katlayacağım. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi e, şimdi kapak yapacağız. Bunun için de e, silikona ihtiyacımız var. Silikonu yine böyle küçük bir parça alacağız. Yani küçük parça alacağız derken katlayacağız ve küçük bir parça olacak. Kurumuş silikon olduğu için bu yapışmadı. Yani ikiye katlayacaktım. Yapışmadı. Ben de ben de parçayı kestim. Parçayı alıverdim. Ve bu sefer bu parçayı boyayacağız. Boyadım ve yapıştırdım. Böyle oldu. Ee, şimdi diyeceksiniz ki bu ne oldu? Şimdi bana bir kağıt gerekiyor. Kağıt alacağım. Böyle bir kağıt parçası gerekiyor. Şimdi üzerine süt yazacağız. Yazdık. Şimdi bunu silikonumuza yapıştıracağız. Ama önce şu kadarını filan keseceğiz. Sütümüz oldu. Aslında yani çok küçük bir süt oldu. Ee, ama minişleri uyuyor. Minişlerin boyutunda oldu. Siz e, bu kağıt, bu kağıda süt yazmayıp e, gofret, çikolata falan da yazabilirsiniz. Mesela e, nasıl diyeyim? Ya aynı bunun gibi yapacaksınız ama kağıdı e, kağıdın üzerine çikolata, gofret, ne bileyim çilekli süt yapabilirsiniz. Ayrıca e, bu sadece süt oldu ama çilekli süt de yapabilirim. Şuraya bir küçük, buraya bir küçük kenarına e, çilek resmi çizersem çilekli süt olduğunu anlarlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Dilerseniz yorum da yazabilirsiniz. Hmm, tadı çok güzel. Hoşça kalın.
The craziest friend that you've ever.
Ah.